Cenk Sidar. Yanlış tweet sonucu piyasaların anında tepki verip 140 milyar dolarlık geçici kayıp yaşanması iletişim teknolojilerinin gücünü hatırlatıyor. Victor Foxtrot. Günaydın. Tam annenin bakkala giderken verdiği parayı kaybedip ağlaya ağlaya sokaklarda aramalık bir pazar günü. Mehmet YYC. Kız çocuğunun adını Jasmine koymak için aylık ortalama gelirin ne olması gerekiyor? Cihat Akbel. Reklamcıyı tanıma yolları Top 5. 5. Renkli tişört. 4. New Balance ayakkabı. 3. Zafer işareti yapan dil dışarıda foto. 2. iPhone. 1. Kadıköy güzellemesi. Eirhan. Askere mi gitsem, Canik Başarı Üniversitesi'nde yüksek lisans mı yapsam kararsız kaldım. Esat Ç. Dün 3 kelle paça içtikten sonra adisyon getiren esnaf lokantasının sahibine verdiğim akıl almaz ayar. Bu yaştan sonra hesap mı vereceğim? Sibel Punk. Buranın en iyi yanı hiç birbirimizin derdiyle tasasıyla uğraşmadan yalnız teknolojimizi alıyoruz. Prenses Hıdır. Yolda elinde telefonla gülümseyen kişi eşittir sevgilisi var. Arda Erdik. Ne kadar mutlu olduğunu sosyal medyada göstermek zorunda olacak kadar mutsuz olmak. Tın tın. Arkadaşlar keplen cübbeyle çimlere yatmadan da mezun olunuyor. Kim kandırdı sizi? Sir. Arkadaşlar bir mallığımı daha anlatmak istiyorum sizlere. Kardeşim gibi oldunuz artık. Ki kardeşime bile anlatmıyorum her şeyi. <laughs>